Selam arkadaşlar, tırnağımın haline bakın. Şimdi bu tırnakları düzelteceğim. Ee, size de göstermek istedim. Şimdi bir oje bozuldu. Ben oje sürdüm. O oje bozuldu. Şimdi buraları törpüleyeceğim. Bu tırnakları kendim yaptım. Öncelikle şöyle törpüyle arkadaşlar boyayı alıyorum. Bu e, törpü iyi. Güzel törpülüyor ve çıkartıyor boyayı. Burada boyasını çıkartıyorum. Tabii maske takmanız daha iyi olur. Ben takmadım şu an. Konuşuyorum uzaktan falan gelmesin diye. Şimdi arkadaşlar ben bunların hepsini böyle tek tek törpüleyeceğim. Ama tabii size bir tanesini göstereceğim. Ve hangisini göstereceğim biliyor musunuz? Daha önce de göstermiştim. Nasıl ojelerimi yeniliyorum burada. Böyle jel tırnaklarda. Çünkü ben çabuk sıkılıyorum. Aynı renk olmasını istemiyorum sürekli. Değiştiriyorum. Normal oje sürüyorum üstüne. Şimdi, tabii bunu düzgün bir şekilde ayarladıktan sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptığım jel tırnak. Ee, burada polijelle yapmıştım. Burada bakın uzamış. Uzamış. Ve eti de böyle birbirine yapışık vaziyette şu anda. Birazcık manikür yapacağım. İnşallah makineyi buraya kadar uzatabilirim. Bu arada çok iyi yapamıyorum. Onu da söyleyeyim. Şöyle şey kestim burayı mesela. E, bakın bu yukarıda şu anda. Böyle bir yukarıdalık var. Bu da uzamış. Burayı şimdi çok törpüleyemiyorum da çünkü acıyor arkadaşlar. <sighs> Yani o yüzden de başka bir tırnakta göstereceğim. O da hangisi olacak biliyor musunuz? Şu olacak. Bakın tırnağım kırıldı. Burada bakın kırıklık var. Kırıklığı görüyorsunuz. Ben burayı törpüledim. Şimdi size neler yaptığımı göstermek için başka bir tırnağı yapıyorum. Burayı törpüledim. Bakın bu da uzadı. Buradaki eti de kestim ben. Şimdi buradaki eti de keseceğim. Size göstereceğim nasıl yaptığımı. Umarım çalışır. Aa, uzadı. Harika. Tabii ters elimden yapacağım arkadaşlar. O yüzden biraz zorla zorlayacak beni. Öncelikle şöyle şuraları bir törpülüyorum. Yalnız e, e, kabloyu zor uzattım. Biraz zorlanıyorum. Onu da belirtmek isterim. Siz daha rahat yaparsınız. Şimdi arkadaşlar bunun etlerini kaldırmak istiyorum. Şu yandan sıkışan etler vardır ya manikür için, kesmek için hani çıkartmamız gereken bir et vardır buradan. Normalde ben bunu yapmıyordum ama bu tırnaklarla insanın hakikaten yapası geliyor. Çünkü burada bir yapışıklık oluyor. Tırnak ne kadar uzadı onu göremiyorsunuz gibi gibi. Bakın kendisi ortaya çıkmaya başladı zaten. Ve ben bunu ters elimle yapıyorum.
Sonra ben bu primer'dan sürüyorum. Bu alkollü bir karışım zaten. Bundan sürüyorum şöyle. Tırnağa da sürüyorum. Bundan da buraya da sürüyorum. Of, çok acıyor bu. Siz sürmeyin. <laughs> Tabii sürmeniz gerekiyorsa sürebilirsiniz ama. Evet, ben bunu bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Yaptıktan sonra herhangi bir yağ falan sürmüyorum. Şimdi böyle kuru kalması lazım bunların. Şimdi şuna geçeceğim. Bundan size nasıl yaptım göstereceğim. Bunu şimdi burada buraya dayadım. Şöyle göstereyim. Kırık ya. Bunu böyle burada bıraktım arkadaşlar. Şimdi bunu cure edeceğim. Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl kabartılı durdu burası? Burayı cure edip asetonla üzerinden geçtim. Arkadaşlar bakın bu alan nasıl oldu? Az önce şeffaf şey polijel kullandım ya. Bu builder, builder, builder gel. Tamam mı? Şunu şöyle açayım da. Böyle bir şey arkadaşlar. Bundan bir miktar alıyorum. Builder gel'den, builder. Bundan bir miktar alıp burada tırnağın üstüne bunu yerleştiriyorum. Bu sefer dibine rubber base kullanmayacağım. Builder jeli üstten geçiyorum. Fazlasını da alıyorum. Tırnağımız sonuçta şey gözüksün. Yeni yapılmış gibi gözüksün. İstediğimiz o. Çok yapışkan bir şey bu ya. Zor bir şey arkadaşlar. Herkes yapamaz. Evet, bu şekilde şöyle birazcık dengelemeye çalışacağım ters tutup. Şurası kabarık görünebilir. Zaten oraya bir kat daha uygulamıştık ya kırık var diye. Ondan bu şekilde. Şimdi bunu cure edeceğim.
altmış saniye beklettim. Bunu sileceğim. Yapışkanlığını alacağım. Asetonla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mükemmel değil. Şimdi törpülememiz gerekecek. Arkadaşlar asetonla siliyorum. Törpüledim. Şekli düzelttim. Bakın gayet güzel oldu. Bu şekilde tırnağımızı yenilemiş olduk. Şimdi bakalım top coat'la nasıl duracak. Gördüğünüz gibi kırıktan eser yok. Hem manikür yaptık hem de tırnağımızı yeniledik. Şimdi bunu cure edeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tırnağımız sapasağlam ve yepyeni. Kırıktan eser yok. Ee, var da görünmüyor. Bakın şurada tamamen kapandı. Ee, polijel pembemsiydi. Burada uyguladığımız jel ise şeffaftı. Güzel bir geçiş yarattı bence. Gayet doğal duruyor. Ben bu tırnağı bu şekilde bırakacağım. Diğerlerini de buna çevireceğim. Bu şekilde bırakacağım. Kırmızı sürmeyeceğim. Böyle kalsın daha iyi. Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Şimdi başka ne sürebiliriz diye şöyle bakıyorum. İyi görünmesi için şöyle tırnak serumu sürebiliriz. Ben bu şekilde yaptıktan sonra tırnak bakımımı bitiriyorum. Protez tırnaklarımı bu şekilde yenilemiş oluyorum. Protez jel tırnaklarımı. Tırnaklarımın şeklini de kendim yaptım. Bu çalışmaları da kendim yapıyorum. Bu şekilde çok uzun süre kullanıyorum. Sadece işte bir kere masraf yaptım. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ee, yenilemede zaten çok fazla ürün de gitmiyor. Ben de size tavsiye ediyorum. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Beğeniler önemli. Bu tarz bilgilendirici önemli videolar gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.